Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri de sünnetli doğdu. Sünnet yapılması da bir sünnet olduğu için ismi sünnet. 1400 seneden başlıyor. Bu sünnetler Kur'an hatimleriyle mevlüt okumak, dua etmek, fakirlere, fukaralara aş yedirmek, ki sünneti ihya etsin. Ve kim benim sünnetim kaybolur da ihya ederse Cenab-ı Allah ona 100 şehit sevabı verir diyor. Ne yazık ki zamanımızda, hatta bizlerin devrinde dahi sünnetleri içki içmesen olmaz, ayıp. Davulsuz olmaz, zurnasız olmaz, köçeksiz olmaz. Benim de şanım, şerefim var. Benim de çoluğum, çocuğum, sünnet yapacağım, böyle gün göreceğim diye içkili, oyunlu, sazlı, danslı sünnetler yapılıyor. Elhamdülillah, şimdi öyle yapanlara karışma. Böyle yapanlara da karışma. Ne yaparız biz? Dua ederiz. Sünneti ihya edenlerden Allah razı olsun.
Amin.
Allah hayırlı ömürler versin. Amin. Sünneti ihya etmeyenlere de Allah hidayet eylesin. Amin. Başka çıkar yolumuz yok duadan başka. Bunun için her bir sünnete demek Cenab-ı Zülcelal Hazretleri 100 şehit malıyla, mülküyle, canıyla şehitlik namus için olur, vatan için olur. Bir de serveti için. Eğer adam evine geliyor da servetini alacak, malını alacak, müdafaa yapıyor. Müdafaa yapınca ölürse şehit oluyor. Dışarıda çoluğunun çocuğunun rızkı için gider, abdestli olaraktan yolda trafik kazası geçirir, ölürse o da şehit. Çünkü çoluğun çocuğun muhanete muhtaç olmasın. Onlar da müreffeh bir hayat yaşasın. Gece gündüz çalışıyor. Çünkü veren el, alan elden daima hayırlıdır. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri cömertleri çok seviyor.
Bire 10, bire 100, bire 700 sevap veririm diyor. Fakir çocuklar varsa imece usulü 3-5 kişi bir araya gelir. Aman şu fakir çocuğu da bir sünnet ittirelim. Şimdiki zamanımızda memurlara zekat verilir. 200 milyon lira maaş alan bir adam zekata ihtiyaç var. Hele bir de evi icarsı. O memurlar kimseye halini söyleyemez. Acım diyemez. Ev parasını ödeyemem diyemez. Bakkal borcunu ödeyemedim diyemez. Bunun için bunları da çok gözetmek lazım. Birbirlerimize yardım yapacağız ki Allah rızasını gizlemiş. Rızası nerede? Ekseriyette fakirlerin üzerinde rızası. Zenginlere gidip daima hırs var. Milyarı trilyon yapayım, trilyonu katrilyon yapayım. Hırs gece gündüz çekiyle uğraşır, alacağıyla uğraşır, vereceğiyle uğraşır, nasıl zengin olacak? Ama fakir öyle değil. Fakir, ah şu ev icarını bir ödeyebilsem Allah. Şu elektrik parasını bir ödesem. İşte çocukların ihtiyacını bir gidersem. Şimdi okul geliyor, açılacak. Ah ayağına bir ayakkabı alabilsem çocuk. Diğerlerinin yanında mahcup olmasa. Bir örtüsünü alabilsem, elbisesini alabilsem, çantasını alabilsem. Peynirini alsam, zeytinini alsam, bunları düşüne düşüne hep Allah'ı zikir. Binlerce zikir. Ama bir iki insanda servetini hesap edeceğini Allah'ın gelmez. Kendi aklımla kazanıyorum zaten. Halbuki onu veren de Allah. Zenginliği veren de Allah. Fakirliği veren de Allah. Zenginler fakirlere zekatını verecek, yardımcı olacak. Fakirler de dua edecek, o zengin de cennete gidecek. Yardımlaşmayla olur. Birbirini sevmeyle olur. Şimdi ise fakir zengine düşman, zengin de fakire bayırın züğürtü. Bana mı baktı, ben mi vereceğim? Olmaz olsun diyor. Geçsin çalışsın tembel. Cenab-ı Allah eğer hepsini bir zengin yapsaydı, senin ayakkabın kim boyayacak, inşaatında kim çalışacak, camını kim yapacak, çerçeveni kim yapacak, efendim diğer bütün ihtiyaçları o fakirler temin ediyor.
Zengin de alıp satıyor. Fakirlerin, işçilerin, çiftçilerin yaptığını satıyor, onun üstünden para kazanıyor. Birbirlerine nedir? Cenab-ı Allah birbirlerine yardımcı olsun ve birbirlerine yardım etsinler diyor. Bir sünnet düğünü olduğu zaman ne yapılacak? Allah'ın emridir. Allah mübarek eylesin, eşi, dostu, ahbabı gelecek. Düğünde yardımcı olacak. Elinden gelen ikramda bulunacak. Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah çocuklarınıza hayırlı ömür versin. Diyecek gidecek. Eğer bir yangın, afat, zelzele olursa, trafik kazası olursa onlara da sabrı tavsiye edecek. Ne yapalım? Olmuş.
Yemek yiyeceğiz gel.
Olmasa iyi ama olmuş. Niye oldu ki? Şoför şöyle yapsaydı, yoldan geçen şöyle etse, olmuş bir kere. Nasrettin Hoca rahmetullah aleyh hemşeriniz, oğluna su destisini yürüyor, bir tane tokat vuruyor. Destiği kırma ha diyor. Çocuk bir düşünüyor lan, ben destiği kırıcı demek ki daha fazla tokat yerim. Kırmadan bir tokat yiyorum diyor. Baba peki diyor, kırmadım ama niye vurdun tokadı? Kırdıktan sonra tokat vursan ne işe yarar? Desti kırıldıktan sonra tokat vursan ne işe yarar? Heh. Trafik kazasında da kaideye uymak lazım. Trafik kaidesi koymuşlar. Şurada sollama. Şurada efendim yavaş git. Şura köşe başı. Şura döneç. Şura rampa. Hızını belli diyor. Yolunu belli diyor. Ama sen onu dinlemezsen rampadan çıkan bir de karşından araba çıkar, kaza yapar. Nasıl iş işten geçti? Ne dese fayda etmez. Mali durumda da hırs. Siz cennete haris olun, ahirete haris olun, Allah'ı sevmeye haris olun, Muhammed'i sevmeye haris olun, Kur'an'ı sevmeye haris olun. Hırslı olun. Dünyaya hırslı olma. Dünyadan bir şey götüremezsiniz. Bak, Vehbi Koç da öldü, ne götürdü? Türkiye'mizin en zengini. Sabancı'nın kardeşi götürdü, ne götürdü? Ama o bir cami yaptırmış da orada camide Kur'an okunduğu müddetçe ona bir amel gider. Salih amel işleyenlerin arkasından devamlıca sevaplar gider, hiç kapanmaz. Bunun için amel defterlerimizde kapatmamak lazım. Kapatmamanın çaresi de salih amel ve salih evlat yetiştirmek. Salihe kız yetiştirmek.
Soruyor şimdi. Yaşlılar yok gerçi yani. Yaşlılara, babalarınıza sorsak, size sorsak, babanız size hiç gusül abdesti öğretti mi? Yok. Niye ayıp olur canım? Olmaz ki. Oğluma nasıl olur? Olmadı. Çocuğuna helalı haramı öğretecek.